Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video atamamıştım arkadaşlar. Kuzenimin yanına gittim. Orada bir tane video attım arkadaşlar. Orada video yüklenmiyordu arkadaşlar. İnternet sorunu yüzünden 2 saat daha önce video yükleniyordu arkadaşlar. Ben o yüzden orada video yüklemedim. Yani şimdi burada yükleyeceğiz arkadaşlar. Kendi evime geldim inşallah geldik. Utku ile beraber artık yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar dükkanımıza gidelim. Yeni şeyler gelmiş. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Bir şey gelmemiş aslında. Niye biz öyle geldik? Evet arkadaşlar, iki tane kutumuz var. Ben biriktirmiştim. Açacaktım, yemek yedik. O yüzden açamamıştım. Şimdi video çekerken de hem açmış oluruz birlikte. Evet, açtık arkadaşlar. Bibi çıktı arkadaşlar. Bibi çıktı. Arkadaşlar, Bibi çıktı. Arkadaşlar çok inanılmaz arkadaşlar. Ne zamandan beri istiyordum arkadaşlar Bibi'yi. Bundan da karakter çıkarsa çok iyi olur. Ha, çıkmaz ama. Olsun arkadaşlar, Bibi çıktı. Gelin Bibi ile bir oynayalım. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Cidden inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Çok mutluyum arkadaşlar. Yeni karakter geldi, Bibi. Robot geldiğinde başlayalım arkadaşlar. Çünkü görev var. Onun da gireceğiz. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Hiç oynamaz mısın bu arada Bibi ile? Bakalım nasıl oynayacak Bibi. Böyle vuruyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Su sarı seni ona ben çözemedim arkadaşlar hala da. Biraz internet kasıyor arkadaşlar, ben size onu diyeyim. Şunları yüz bir alalım. Lan bu beni alacak. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzelmiş bir karakteri ya. Evet. Ana nasıl aldı arkadaşlar oyunu ya. Biraz da internet kasıyor arkadaşlar. Yani o yüzden. Karakteri yeni aldığım için pek güçlendirmesi falan yok arkadaşlar, o yüzden. Su özel gücü de olsun arkadaşlar, öyle vuracağım. Aa, vuramadım. Arkadaşlar kaybedeceğiz gibi duruyor. Hayır, inşallah kaybetmeyiz. Arkadaşlar kaybettik.
Kaybettik arkadaşlar. Olsun. İyi güzeldi arkadaşlar. Ben beğendim Bibi karakterini. Bence arkadaşlar şeye girelim. Görev var mı şeyde? Robot işgalinde. Yok herhalde zaten. Varmış. Buna girelim arkadaşlar. Bakalım kazanabileceğiz mi? Evet, başladık bakalım. Çift hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Çünkü bunun görevi oydu. Zanet niye oynamıyor? Hala sır eldiremedim. Hadi be Zanet. Oynasana bir Zanet. Öldüm arkadaşlar. Zanet de oynamıyor zaten. Biraz sonra ölecek. Niye oynamıyorsun Zanet? Ben önce mi oynuyorsun tuttu? Sinirlendiriyorlar arkadaşlar. Allah Allah. Niye böyle yaparsın ki? Oynuyoruz işte. Gir oyuna oyna. Yani. Hah. Zaten o da onu yer diye ümit ediyoruz. Ben bunu alırım arkadaşlar. Gel. Gel gel gel. Aha, öldük. Bu da zaten oynamayı bilmiyor. Hayırlı olsun. Öleceğiz arkadaşlar. Evet. Al onları. Niye ölüyorsun ki? Anlamadım arkadaşlar ya. Oynamayı bilmiyor. Zannet. Çıkalım. Ben iyi bir tane karakter alayım arkadaşlar. Bir ile çünkü oynayamıyorum. Ne alsam? Sutu'yu alalım. Evet. Başlayabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. O yüzden çok özür dilerim. Şimdi inşallah eskisi gibi devam edeceğiz. Okullarınız açılıyor arkadaşlar, biliyorum. Okullar açıldığı için birazcık az video gelebilir. Yani o yüzden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani ya günde bir iki video falan çeksek yeterlidir arkadaşlar diye düşünüyorum. Al hadi, al hadi, hadi hadi. Almadı arkadaşlar ya. Dynamite'le girilmez ki zaten buraya. Olsun arkadaşlar, iki tane aldık. Şimdi bundan da iyi bir karakter alalım, yoksa oynayamıyoruz. El Primo ile girmeyeceğim arkadaşlar.
Neyle girsen, neyle girsen. Penny ile gireceğim. Hem rütbesini de yükseltiriz arkadaşlar. Yani rütbesi 14.400 mü neydiyse öyle bir şeyler arkadaşlar. Direkt ortaya gitmeyeceğim bu sefer arkadaşlar. Kenardan kenardan yiyeceğiz bakalım. Arkadaşlar bunlar niye oynamıyor? Hı, bir güzel de ölelim. Ölmedik Allah'tan da. Şuradaki şeyi alalım. Penny de çok yavaş oluyor arkadaşlar. Özür şeyi ya. Bizim arkadaş nereye gitti ki? Arkadaşlar yok, öleceğim ya. Gelsin bakalım gel. Varsa görece elbet ki var. Tam o anda bizim arkadaşın olması arkadaşlar çok iyi oldu diyecekken öldü. Az toplamıştık zaten şeyde. Evet, tekrar basalım arkadaşlar. Bir buçukta arkadaşlar ya, hala inanamıyorum. Uzun zamandır bir karakter çıkmıyordu. O 70'lerden sonra bir tane büyük kutu geliyor ya. Ondan bayağı bir karakter çıkmıyordu. Hiç karakter çıkmamıştı. Yani yeni çıktı. Şanslıyım. Bir tane topladık bakalım. Bir tane daha da alırsak. Aynen. Gel bakalım. Şurada net birileri var. Evet. Onu da aldık. Evet, iyi oynuyoruz arkadaşlar. Alır ya diye düşünüyorum. Olsun arkadaşlar. Olsun. Artı 2 yedik zaten. Aynen, görevi tamamlamışsınız. Bakalım kutu açabilirsek. Açarız diyecektim. Dondu arkadaşlar. Oyundan çıkmak zorundayız. Çıkıp tekrar gireceğiz bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman diyorum, unutanlar olursa tekrar da diyelim. Kanalımızın büyümesi için abone de olun arkadaşlar.
Evet, açılıyor bakalım. Açılmamış arkadaşlar kutu. O zaman biz de şey yaparız. Şuradan gireriz. Buna. Jessie ile mi girsem El Primo ile mi? El Primo ile girelim. El Primo çünkü iyi oynuyor arkadaşlar. Bunu Utku'yla da video çekeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah çekeriz Utku bu sefer çıkarsa veya ben Utku ile gidersem. Yani çekeriz diye düşünüyorum. Ben aşağı doğru gideceğim veya şuraya doğru gideceğim arkadaşlar. Çünkü burada karakter şey oluyor. Burada da evet, aldık bakalım. Görev var arkadaşlar, yoksa yapmam da. Görev olduğu için. Şuradan şey geliyor, onu alırım ben. Hem de çok rahat. Aynen. Evet, şu anda soygun kasamızın içi full full dolu arkadaşlar. Evet, büyük şey geliyor. Herkes oraya. Aynen aldık arkadaşlar. Direkt o şeyin oraya gidebiliriz artık. Buraya. Çünkü burada şimdi büyükler gelecek. Şunları almamız lazım. Onlar bizi alıyor tabii ki de. Yani beni aldılar. Çünkü şey arkadaşlar, anladınız mı? Nedir onun adı? Uzman olduğu için silahlıyı almamız lazım. Şunları da alırsak abicim hepsini alamadık ama. Kaybedeceğiz. Olsun arkadaşlar. Tekrar geleceğim. Ben bunu kazanacağım arkadaşlar. İnanıyorum. Kazanacağız. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.